Hiç kimse bilmez kimsenin hikayesini, acı tek kişilik bir sofradır. Daha derin bir kişiye dönüşmüş olmak, acı çekmiş olan kişilerin ayrıcalığıdır. Sonra düşündüm, beni kazanmaktan çok kaybetmeye meyilli bir insanı varlığımla rahatsız etmemeliydim. Ben de gittim. Senin olanın yokluğu bir alev gibi yaktı mı hiç seni? Seni aklıma getirecek birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok. Zamanı geriye alabilme şansım olsaydı merhabadan ileri gitmezdim bazı insanlara. Sen bir şey söylemeden gidersin değil mi? Hem de öyle bir gidersin ki bırak yaşamayı, insanın nefes alması bile yarım kalır. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Hüzün adres değiştirir zamanla, benden geçer, sana göçer sevdiğim. Yine başroldeyim, maalesef üzgünü yine ben oynuyorum. Bir damla hüzündür kalbimden gözlerime yansıyan. Yokluğun gönlümde bir iç savaştır. Kaybettiklerim arasında en çok çocukluğumu özledim. Seni özlemek acı çekmekse o acıyı severek çekiyorum. Seni sevmek günahsa hiç çekinmeden günaha giriyorum. Sana tutkun olmak ölmekse al sana canımı veriyorum. Gecenin karanlığına sözüm yok. Benim derdim getirdiği hüzün. Boş ver be yüreğim, değmez hüzünlendiğine de, sevdiğine de, sövdüğüne de. Topla kendini, gidelim buralardan. Ve benim birdenbire yüzünü değil, gözünü değil, senin sesini göresim geldi. Bilinmedik bir hüzün var içimde, bir gariplik. Anladım ki ya ben fazlayım bu şehirde ya da biri eksik.
Sükutunda sesi var ama onu anlayacak yürek lazım. Ne diyordu şair? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir, artık gelsen de bir, gelmesen de bir. Sevdiğin insanları kaybetmeye alıştığın zaman hayatı önemsememeye başlıyorsun. Saçların dökülmüş dedi bir dost. Ya dedim gülümseyerek, ah be can, bir de yüreğimden dökülenleri görsen. Bir insanı layık olmadığı yere koymak zulümdür. Hazreti Ali radıyallahu anh. Dışarıdan çok güçlü göründüğüm anlarda içimde yavaş yavaş nelerin yıkıldığını bir ben biliyorum. Güçlü değilim, sadece anlatamıyorum. Bazen üzüntüler gözyaşlarının uzanamayacağı kadar derindedirler. Kırılan yanımızı hep gizledik biz ama Allah biliyor. Sen gittin, ben bittim. Öyle lafın gelişi de değil. Önce kalbim, sonra ciğerlerim, midem, beynim hepsi senden sonra bitti. Ben bittim. Seni bekleyişimin adı yok. Sadece yüreğimde lal olmuş duamsın. Yalnızlığı sevdirdiler, yorulduk insanlardan. Kara kalem resim yapmayı seviyorum. Çünkü kimin ne renk olduğunu hala çözemedim. Varlığımın yok sayıldığı bir yerde yokluğumu yük etmem ben kimselere. Artık herhangi bir hayale kucak açamayacak kadar yorgun ve bıkkınım. Her insanın yaşadığı en az iki hayatı vardır. Biri bildiğiniz vitrinlik, diğeri bilmediğiniz derinlik. Yoruldum artık böyle yaşamaktan, hep dert kederle uğraşmaktan yoruldum. Sessizliğin duyulur bomboş odamda, dokunsalar ağlarım. Beş dakika önce mutsuzluktan ölürken beş dakika sonra beraber kahkahalar attığım insan benim için herkesten değerlidir. Ve bir gün kalem diyecek ki bu kadar yazdığın yeter, artık çiz gitsin.
Öfkeye sarılmak, birine atmak için kavradığınız sıcak bir kömür parçası gibidir. Yanan aslında sizsinizdir. Her şeyin kadar değil, değeri kadar seveceksin. Çünkü beklentin ne kadar çok olursa o kadar kırılırsın. Bir zamanlar uğruna dünyaları yakardım. Şimdi kibrit bile çakmam. Ah gece karartmışsın gözünü yine. Belli hırpalayacaksın gönlümü iyice. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadığında her şey sana ihtiyaç duyar. Herkesin en yakın arkadaşına bile anlatamadığı dertleri vardır. Bizi bitiren de o dertlerdir. Alıştığın kişiyi kaybedince herkes gitmiş gibi hissediyorsun. Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Ben kusursuz doğmadım, acemi ve sakardım. İyi bir insan olmaya, vicdanımı temiz tutmaya çabalarken kırıldım. Hayat çok ince, çok kırılgan. Konuşsam dilim yanar, sussam kalbim. Hangi mevsimin rüzgarıdır aşk? Ne yana dönsem yüzüme hüzün eser. Hüzün adres değiştirir zamanla, benden geçer, sana göçer sevdiğim. Değer taşıyan tek hikaye vardır, o da bedelini sizin ödediğinizdir. Bana güvenme sakın, yüzüne karşı güler, arkandan gözyaşları dökerim. Vakit gece, çay sıcak, hüzün çok, uyku yok. Gönül yetim, Allah kerim. Ve vakit o gecedir ki bütün geceler ona hayran. İnsan yaşı ne olursa olsun ağlarken hep kimsesiz çocuktur. Aramızda imkansız olan ne varsa imkan benim, sızı sen. Yarla bir olmayınca yerle bir olurmuş insan. Bir şarkı açıyorsun ve bir şeyleri düşünmekten dinleyemiyorsun.
Verebileceğin en cesurca karar, kalbini ve ruhunu inciten şeyi bırakmaktır. Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasına yakınlık. Güven ruh gibidir. Terk ettiği bedene asla geri dönmez. Kırıldıkça değişirsin, değiştikçe güçlenirsin, güçlendikçe umursamazsın. Onlara teşekkür et. Sadece gülüşümü yakala, öfkem sana ağır gelir. Hiçbir şey yapmadan da yorulabiliyor insan. Düşündükleri ağır geliyor mesela. Ben kusursuz doğmadım, acemi ve sakardım. İyi bir insan olmaya, vicdanımı temiz tutmaya çabalarken kırıldım. Hayat çok ince, çok kırılgan. Bir gün gelir güvenmekten, sevmekten ve hatta güzel bir şey olacak diye umut etmekten de vazgeçersiniz. Çünkü yorarlar, soğuturlar ve incitirler sizi. İyi niyetlerinizden bile nefret edersiniz. Söz gümüş, sükût altınsa hak edene sövmek pırlantadır. Bulutlar gider, sen gökyüzü ol, hiç gitme. Yaş sayıdan ibarettir, olgunluk ise senin tercihin. Nefes almak acıtıyor çünkü aldığım her nefes bana sensiz olamayacağımı kanıtlıyor. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştirelim. Yüreğimizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti, hoşgörüyü birbirimize güzellikleriyle ikram edelim. Çünkü en güzel sevgidir insan sevgisi ve insan ancak yüreğindeki sevgiyi menfaatsiz ve çıkarsız paylaşabiliyorsa gerçek insandır. Parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Allah için ben hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Abone olmak ücretsiz. Saygılarımla.